Merhaba Balık T V izleyenleri. Şu anda İstanbul Terkos'ta İSOBDER'in organizasyonunu üstlendiği turna balığı yakalama yarışmasındayız. Yanımızda Rüstem Bey var. Rüstem Bey, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, eee, iyi günler. Yani bu yayınınız için size teşekkür ediyorum. Eee, Balık Medya'ya e, ve Balık Haber'e teşekkür ediyorum. Ben eee, bin dokuz yüz yetmiş bir Ankara doğumluyum. Eee, bin dokuz yüz doksan beşten bu yana İstanbul'da ikamet ediyorum. Kimya mühendisiyim. İki çocuk babasıyım. Başakşehir'de ikamet ediyorum. Eee, yani bu e, oltacılığa da bayağı bir e, on beş yirmi senedir, ya tabii İstanbul'a geldiğimiz için bir gelişme gösterdik. Eskiden amatör sazanla başladık tabii. Ya şimdi benim burada yavaş yavaş evrildik tabii biz yaşla beraber. Biraz da akıl, biraz da bu sektörün, oltacılığın e, ihtiyaçlarına göre yavaş yavaş da evrildik. Eskiden tuttuğumuz balığı yiye- yiyorduk yani ama şimdi komple e, tut bırak disiplinine geçtik. Ay, hatta biraz daha evrildik. E, korumacı oltacı şeyine geçtik, e, evresine. Yani etrafımıza çere çöpe, E, o meralara, e, insanlara e, sahip olmaya, e, bilgi vermeye çalışıyoruz. Yani e, güzel de bir şey. Doğanın içinde olmak çok güzel bir şey. İstanbul'un denizi de var. Ama şimdi gitgide hadi diyelim on beş sene önceki balıklar var mı? Yok. Mesela bu sene bu gölde ben neredeyse e, bir altmış santim yakaladım. altmış iki santim. Onun dışında yakalayamadım. Hatta miktarlar da azaldı. Yani bunun sebebi de tabii bizleriz. Yani durup dururken balık ölmez bu suyun içinde. Yani su ve doğa çok temiz, güzel. Kirletmediğimiz müddetçe. Ben mesela buraya çok geldim. E, komite zannedersem temizlemiş Erol abi sağ olsun. Yani bu ilk defa düzenlenen bir e, e, müsabaka. Yani komite müthiş. İyi ki de gelmişim. Benim özel bir durumum vardı. E, meşguldüm. Yoksa buralarda daha önceden olmak isterdim ama e, yani böyle oldu. Bugün geldim. Herkes burada. İnsanlar birbirini tanıyor sosyal medyadan. Aslında biz çok güçlü bir e, S T K sayılırız. Yani aslında e, oltacılar çok güçlü ama bir araya gelmiyorlar. İnşallah İstanbul'da biz diğer illerde seyrettik bu tür organizasyonları ama İstanbul'da herhalde bu ilk seneye çok daha güzel olacağına inanıyorum. Yani bu adımı atan herkese teşekkür ediyorum. İSOBDER Derneği'ne, işte Balık Haber'e, Erol abiye, ekibine, burada komitede görev alanlara, hadi belediye de gerçekten çok güzel şeyler yapmış. Ben tabii görmediğim için acaba belediye var mıdır dedim. Varmış. Teşekkür ediyoruz onlara. Yani bu inşallah seneye katlanarak Türkiye daha dünya çapına ulaşacak. Hatta bizim şöyle söyleyeyim, sizi de burada gördüm, sevindim. Bizim Balık T V'ye de ihtiyacımız var açıkçası. Hani biz hep oltacılar akşama kadar ağzımız açık yabancı e, T V kanallarını seyrediyoruz. Hani orada tutulan balıklar tabii bizim buralarda yok artık. Niye? Ne yapıyoruz? Küçüğüne büyüğüne şey demeden, e, e, az fazla demeden hepsini alıp götürüp yiyoruz. Yani çocuğumuzun bizim bunların miras olduğunu unutuyoruz. Balık bize miras. Herkes bu zevki alsın. Bu balık yani zaten göl balığı, özellikle biz burada olduğumuz için diyorum, lezzetli değil arkadaşlar. Yani tut bırak zevkini al. E, senden sonrakiler de tutsun bıraksın. Ha şey sen alırsın bir tane ama görüyoruz e, insanlar hala evrilmiyor ama e, bu, bu yayınlarla inşallah e, Avrupa'daki insanlar aa nasıl bırakıyor ya kocaman balığı falan e, diyoruz ya, biz de inşallah bizim insanımız da bu evrelere geçirir, buralara sahip çıkarız. Vallahi gölün etrafı tertemiz.
Yani her bütün arkadaşlarım da, medyadan tanıdığım bütün arkadaşlar da burada. Göldeler. Ee, yani teşekkür ediyorum size bana bana bu imkanı da sağladığınız için. Yani inşallah e, katlanır. Denizde de bu şeyler olur. Ee, yani amatör balıkçı balığı bitirmez arkadaşlar. Özellikle amatör balıkçı. Yani amatör balıkçılar balığı bitiriyor demek, e, bazen bu, bu tarz şeyler duyuyoruz. E, kimlerden olduğunu sosyal medyayı takip edenler biliyor. Ama amatör balıkçılar sosyal e, e, balığı bitirir lafı yok. Amatör bir balıkçı ne yapar? E, tutar balığını, zevki, zevkini alır. E, çerini çöpünü toplar, götürür çöpe atar. Ne bileyim yanındaki insanları eğer limitlere, kurallara, kaidelere uymuyorsa onları uyarır. Yol gösterir. Çocuklarını, torunlarını getirir. Bu balığı aşılar. Balık zevkini aşılar. Amatör balıkçı odur arkadaşlar. Amatör balıkçıdan korkmayın. Yani ben öyleyim. Her gittiğimde, göle indiğimde veya bir yere indiğimde bir e, konsantre iniyorum. Bir bakıyorum yanımda, önümde bir ağ var. Bütün şeyim bitiyor yani. Bütün konsantrasyon bitiyor. Artık o ağ, ağla uğraşacağız. Sağ olsunlar. İstanbul'da koruma e, görevini üstlenen arkadaşlar, Erol abi özellikle ve koruma görevleri, kamunun koruma görevleri çok ilgililer. Yani şey yapıyorlar. E, aradığımız zaman anında gelip, tabii onlar kendi görevlerini de yapıyorlar ama biz gördüğümüz zaman da bu ağlarla ilgileniyorlar sağ olsunlar. Onlar da kendilerini geliştirdi. Tabii imkansızlıklar var. E, nedir? E, eskiden mesela tekneleri yoktu. Göle açılamıyorlardı. Başkalarının kayıklarını kiralıyorlardı. Şimdi kendi alet edevatları var. Yani bu müthiş bir şey arkadaşlar. Şimdi pazar, bura ayrı bir yer gibi. İstanbul'uz ama şu anda İstanbullular burayı kaçırıyor arkadaşlar. Yani ha ben size gelin buraya hurra gelin de demiyorum. Çünkü gelen giden çerini çöpünü bırakıyor. Yani ertesi gün geliyor aynı yerde o çöpün içinde yine mangalını yapıyor. Arkadaşlar temizlik birinci, çevreye saygı, hayvana saygı, ağaca saygı. Ondan sonra geliyoruz, mangal mı yapacağız? Ya bir, bir kilo bir mangal kömürü al kardeşim. Baltayla geliyor. Niye? Ya orada ağaç vardır kardeşim diyor. Baltayla ağaçlara vuruyor. Mahvediyor. Yani ya bu, bu değil arkadaşlar. Yani çünkü niye? Sizden çocuğunuz da görüyor. Ha diyor babam diyor baltayla geliyor diyor ya diyor. Kesip diyor orayı mangal yapıyor diyor. Ama şeye gerek yok diyor. Ondan sonra çöpünü de bırakıyor. Ondan sonra affedersin poşetini moşetini bırakıyor. En, en önemli bu. Önce temizlik arkadaşlar. Doğaya saygı. Doğaya saygı duyarsanız o size balık verir. Yiyeceğiniz balığı verir. Yemek istediğiniz balığı. Ya ciddi söylüyorum ya. Yani bu, bu ama bu sene gerçekten kısır. Çünkü geçen sene zannedersem çok yoğun bir av, avcılık oldu.
Tabii bu şey e, oltacıların işi değil arkadaşlar. Limitlere uyanlardan bahsetmiyorum. Yani diğerleri, diğer arkadaşlar. Yani bunlar da kendilerini inşallah geliştirirler, değişirler. Denizde de öyle. Eskiden diyorlar ki buralarda orkinos vardı Haliç'te. Ne bileyim e, kılıç balığı vardı. Diyor ki bir, bir kilo üzeri kofanalar çıkardı, almazdık falan. Yani al, alır bırakırdık, alır bırakırdık, daha iyisini alırdık. Şimdi biz yani onları masal gibi dinliyoruz. Çoğu göllerimiz de kapandı arkadaşlar. Bu, bu çevrede Arnavutköy'ün bir sürü gölü vardı, kapandı. Hani onun sebepleri şey değil. E, sebepleri tartışılır. Yani niye kapatıldı falan ama ama çok şey kaybettik. Elimizde birkaç göl kaldı. Buralara ben sahip çıkmaya çalışıyorum açıkça. Yani beni bilen bilir arkadaşlar. Sahip çıkmaya çalışıyorum. Niye? Bizden sonra şuradaki çocuklar, karşımda gördüğüm çocuklar da buralarda avlansın. Çocuklarınız gelin nefes alın. Çöpünüzü bırakmayın. Şöyle bir güneşe, müthiş bir gün ya arkadaşlar. Yani müthiş. Göle gelen eden bilir. Yani bu işi ticari yapanlar da tabii burada aslında ticari yapanlara da bir görev düşüyor. Yani onların da bir e, hani biz biz oltacıyız. Bu işin hani dükkanları olanlar, balık malzemesi satanlar arkadaşlar da yani biraz daha hani maddi e, güçlerini e, birleşik birleş birleşip e, bu tarz e, organizasyonlara destek verip insanları bilgilendirecek şekilde e, rol oynamaları çok güzel olur. Yani onlar da zannedersem bu sene ilk defa olduğu için böyle acemi macemi yaptılar bir şeyler, sağ olsunlar. Hepsini de tanıyoruz. İstoç, özellikle İstoç e, dükkanları, balık malzemesi satan dükkanların hepsi hemen hemen burada. Yani birleşir, birleşirsek arkadaşlar çok büyük bir güç oluruz. Yani e, koruruz, geliştiririz, e, daha çok insanlar zevk alır ve bizi de yani uluslararası, neden Türk insanı da Türk insanını da millet tanır. Neden bizim de güzel bir T V kanalımız olmasın? Neden güzel böyle e, e, balık e, işte o yakalama organizasyonlarından veya ne bileyim amatör e, balık yakalama e, görüntülerinin olduğu bir T V kanalımız olmasın? Bunlar olacaktır, inanıyorum. Bugün bir, bu bir ilk adım zannedersem. Yani biz ömrümüz yeter yetmez ama bir beş on sene sonra yani bu balık haber, balık medya zannedersem e, e, çok iyi bir yere gelecek. Destekleyelim arkadaşlar yani.
Yani çağırdıklarında gidelim. Ya şöyle bir organizasyon var. Bir pazar günü, bir cumartesi günü nereye çağırıyorlarsa, yani hem o e, dükkan sahipleri destek versin, hem oltacılar bizler destek verelim. Şu an denizden, deniz kıyısında ne bileyim e, palamut lüfer peşinde koşanlar, istavrit peşinde koşanlar, balıklarımız az. Ben burada aslında şunu da söylemek istiyorum. Her çok önemli. Göllerimize ben sahip çıkıyorum ama denizimize de sahip çıkalım. Ben şunun şunu söylemek istiyorum. Herkesin de oltacıların ağzında pelesenk olmuştur. Yani Boğaz'da gırgır, trol gibi e, avcılık yapan teknelere izin verilmemesi lazım arkadaşlar. Balık girsin ya. Marmara'ya girmeden biz daha o şeyde üçüncü köprünün altında balığı boğuyoruz. Ya bu geleceğe şey, balık olursa oluyor. Ama ne yapıyor? Bir yabancı memlekette her sene balık oluyor. Niye? Adamlar saniyesi saniyesine uyuyor yasaklara. Bu balık gelecek diyor, buraya yumurtlayacak diyor. Seneye de, seneye de bu kadar olacak diyor. Biz ne yapıyoruz? Geleni yakalıyoruz. E ondan sonra bir sene oluyor, bir sene olmuyor. Bak palamut kaç senedir yoktu. Palamut en az on senedir yoktu ya. on mu? iki bin on dörtte oldu zannedersem. Veya iki bin beşte miydi? iki bin beş. İşte on beş senedir yoktu zannedersem palamut. Palamut bu sene girdi. Ancak hayvan belini doğrulttu. Ama niye her sene olmasın? Niye olmuyor biliyor musunuz? O boğazın girişinde gırgırlar hazır bekliyor, kucaklarını açmış şekilde. Yani giren balığı alıyor arkadaşlar. Ben söylüyorum, troller, gırgırlar boğazda balık avlamasın arkadaşlar. Marmara'ya girsin, yumurtlasın, ev yapsın. Yani bu senelik avla şey yapmayalım, bu senelik kazanmayalım. Her sene kazanalım. Yani herkes de mutlu olur. Bakın inanın, o balık girsin, herkes de bu işten çok daha mutlu olur. Yani el ele vererek oltacısı, teknecisi, bu işten para kazanan e, dükkan, malzeme satanlar, böyle hani tek tek yürek olursak, tek yürek olursak daha çok balık olur göllerimizde, denizlerimizde. Çocuklarımız bundan sonra ne bileyim kofanaları görür. İnşallah orkinos görür. Eskiden diyorlar tabii onlar şey bir e, masal. Orkinosları görürüz. Ne bileyim buralarda çok büyük turnalar görürüz. bir otuz beş, bir, bir metre otuz beş santim. Yok abicim. Bu sene altmış iki. Bak yarıştan çıkan, yarışmadan çıkan yetmiş altı santim en fazla büyük zannedersem ben şimdiye kadar. Ya eskiden bir metre, bir metre yirmi santim bunları görürdük. Yok artık. Ne biz yok ettik. Balık kendi yok olmaz arkadaşlar. Biz azaltırız. Ama bir şöyle dinlenmelerine böyle vakit bıraksak, böyle hani limitlere uysak onlar da öyle olur.
Etçi olmayalım arkadaşlar. Ha nedir? İnsanın balık ihtiyacı vardır. Alalım tamam, bir tane iki tane problem yok. Ama ufağını, büyüğünü, adetini uymadan yaparsak biz bir sonraki sene bu sene olduğu gibi hayal kırıklığı yaşarız. Herkese teşekkür ediyorum sizin nezdinizde. Yani bu komiteye müthiş bir şey olmuş. Şöyle sahnenin gerisini belki görü ben şu anda görüyorum. Herkes burada. Seneye bu daha güzel olacak. İnşallah hayatta olursak buralarda olacağız inşallah. Bu sene özel sebeplerden dolayı şey yapamadık, gelemedik. Hani bir botumuz şu anda şeyimiz yok. İnşallah seneye onu da şey yapıp buralara biz de oluruz. Biz de buralarda oluruz. En azından destek veririz. Hiç şey, hiçbir şey yapmasak. Her zaman yanınızdayız arkadaşım. Yani teşekkür ediyorum bana bu imkanı verdiğiniz için.